Cevdet'in vasiyetiyle mahallede dengeler altüst olur. Bu vasiyet Azize ve kardeşlerine ilk kez bir yuva kazandırırken Kılıç ailesinde yer yerinden oynar. Azize kalacak yerleri olduğu için sevinirken Devran gururu yüzünden evde kalmak istemez. Cemo evdeki kalabalıktan kaçarak kendini kömürlüğe kapatır. Zeliha yaşadıklarının izini silemez ve teselliyi camide tanıştığı bir kadında bulur. Yusuf ise Firuze'nin yanında işe başlarken Bahar'la olan sınavından habersizdir. Öte yandan Devran, Emrah'ın hırsızlığını ortaya çıkarmaya çalışırken Yavuz planını devreye sokar. Haşmet ve Necla mahalleyi dolduran dedikodularla Azizeleri hedef haline getirir. Artık bu mahallede barınmak sandıkları kadar kolay olmayacaktır.